Merhabalar. Suna Hobi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. İlk önce herkese hayırlı bayramlar diliyorum. Bugün size bu güzel lifin yapımını göstereceğim. Gördüğünüz gibi çok güzel hem de çok kullanışlı bir lif modeli. Kanalıma abone olup beğenerek bana destek olabilirsiniz. Şimdiden çok teşekkürler, sağ olun. Desteklerinizi mutlaka bekliyorum. Hemen lifimizin yapımına başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Modelimize başlayalım. altı tane zincir yapacağız. bir, altı tane zincir yaptım. En alttan ikinci zincire buraya sabitliyorum. Bu şekilde küçük bir halkam oluştu. üç zincir yapıyorum. Halkamızın boşluğuna fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Arada iki zincir, aynı yere ikinci yapıyorum. Kapatıyorum. iki zincir, aynı yere üçüncü yapıyorum. Kapatıyorum. iki zincir arada aynı yere dördüncüyü, iki zincir, beşinciyi, iki zincir, altıncıyı yapıyorum. Evet, toplamda altı tane oldu. iki zincirle fıstığın tepesini buraya sabitliyorum. iki zincirle ipimizi kopartalım. Bu şekilde ipimi koparttım ve bir, iki, üç, dört, beş, altı tane dolgum var. Şimdi ise diğer renk ipimizi alalım. Bir zincir yapalım. Herhangi bir fıstığın tepesine buraya sabitliyorum. Bir zincir yapıyorum. Hemen buraya bir adet fıstık yapalım.
Kapatıyorum. Arada iki zincir. Tekrar dibine yapıyorum. Aynı yere. Kapatıyorum. iki zincir. Ve diğer renk ipimi alıyorum. Rengarenk yapacağım için. Bir zincir yaptım. Hemen fıstığın tepesine tekrar fıstık yapıyorum. Aynı işlemi tekrarlayacağız. Kapatıyorum. Arada iki zincir. Aynı yere ikinci yapıyorum. Kapatıyorum, iki zincir. İplerimizi aradan yürütmeyeceğiz. İki zincir yaptım ve diğer renk ipimi alıyorum. Bir zincir yapıyorum. Yan tarafa fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. İki zincir, aynı yere ikinci yapıyorum. İki zincirle diğer farklı renk ipime geçeceğim. Bu şekilde sıramızın sonuna kadar gelelim. altı tane ikili fıstığım olacak. Bu şekilde sıra sonuna geldim ve iki zincirle fıstığın tepesine buraya sabitliyorum. Bir zincir yapıyorum. Bu ipimi bırakıyorum. Diğer ipimi buradan fıstığın tepesinden geçiriyorum. Bu şekilde. Buraya zincir boşluğuna tekrar fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. İpimizi şöyle biraz asılalım. Arada iki zincir, aynı yere ikinci yapıyorum. Kapatıyorum. Arada iki zincir, aynı yere üçüncü yapıyorum. Bu şekilde üç tane oldu. İki zincir yapıyorum. Sarı ipimi bırakıyorum. Yine yeşil ipimi fıstığın bu tepesinden arasından geçiriyorum. Bir zincir yapar gibi yapıyorum. Buraya yine fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Arada iki zincir, aynı yere ikinci yapıyorum. Kapattım. İki zincir, aynı yere üçüncü yapıyorum.
Arada iki zincir bırakıyorum. Diğer rengimi alıyorum. Buradan fıstığın tepesinden geçiriyorum. Bir zincirle buraya yine aynı şekilde fıstık yapıyorum. İki zincir arada aynı yere ikinci yapıyorum. Kapatıyorum. İki zincir aynı yere üçüncü yapıyorum. Bu şekilde. İki zincirle diğer rengime geçeceğim. Bu şekilde sıra sonuna kadar tamamlayalım. Bu şekilde sıra sonuna geldik. Her bölümde üçer tane fıstığımız var. Ve sıra sonunda iki zincirle buradaki fıstığın tepesine sabitliyorum. Bir zincir yapıyorum. Buradaki ipimi bırakıyorum. Aradan yürütmüyorum. Orada kalacak ipim fıstığın tepesine buraya ipimi bu şekilde geçiriyorum. Ve bu zincir boşluğuna fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Arada iki zincir, aynı yere ikinci yapıyorum. Kapatıyorum. İki zincir, aynı yere üçüncü yapıyorum. Üç tane oldu. İki zincirle yan tarafa bir tane yapıyorum. Kapatıyorum. İki zincir, ipimi bırakıyorum. Yürütmüyorum aradan. Orada bırakıyorum. Buradan tığımı böyle geçirip buradan alıyorum. Bir zincir yapıyorum ve hemen buraya zincir boşluğuna fıstık yapalım. Aynı şekilde arada iki zincir, aynı yere ikinci yapıyorum. Kapatıyorum. İki zincir, aynı yere üçüncü yapıyorum. İki zincir, yan tarafa bir tane yapıyorum.
İki zincirle diğer renk ipime geçeceğim. Bu sıramızı da böyle tamamlayalım. Evet, tekrar sıramızın sonuna geldik. Yine iki zincirle buradaki fıstığın tepesine sabitliyorum. Bir zincir yapıyorum. Bu ipimi burada bırakıyorum. Diğer renk ipimi buradan bu şekilde alıyorum. İlmeğimi uzattım ve buraya fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Arada iki zincir. Aynı yere ikinci yapıyorum. Kapattım, iki zincir, aynı yere üçüncü yapıyorum. Modelimiz boyunca hep iki fıstığın arasına üç tane olacak. İki zincir yapıyorum. Yan tarafa, diğer yan taraflara birer tane yapacağız. Arada iki zincir, diğer zincir boşluğuna bir tane yapıyorum. Arada iki zincir. Bunu bırakıyorum ve yeşil ipime geçiyorum. Buradan bu şekilde bir zincir yaparak ilmeğimi uzattım. Buraya fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Arada iki zincir, aynı yere ikinci yapıyorum. Kapatıyorum. iki zincir, aynı yere üçüncü yapıyorum. Kapatıyorum. iki zincir, yan taraflara tekli yapıyorum. iki zincir, diğer yan tarafa tekli yapıyorum. Evet, iki zincirle diğer rengimize geçeceğiz. Bu şekilde hep ikili fıstıkların arası üç tane olacak. Bu şekilde sıramızı sonuna gelelim ve istenilen büyüklüğe kadar örelim. Devam edeceğiz. Bu şekilde tekrar sıra sonuna geldim. Ben bir kere daha göstermek istiyorum iyice anlaşılması açısından. İki zincirle buraya Fıstığın tepesine sabitliyorum. Bir zincirle bu ipimi bırakıyorum. Diğer renk ipimi buradan alacağım. Fıstığın tepesinden bu şekilde alıyorum. Evet. En baştaki, en baştaki iki fıstığın arası hep üç tane olacak. Diğer yerler yan tarafları birer tane olacak her bölümde. En baştaki iki fıstığın arası üç tane olacak. İkinciyi yaptım. Arada iki zincir ve üçüncüyü yaptım. Bu şekilde. En baştaki iki fıstığın arası üç tane oldu. Her bölümde bu hep böyle devam edecek. İki zincirle yan tarafa tekli fıstık olarak devam ediyorum. Aralarda da iki zincir var. Bu şekilde diğer ipimle birlikte alıyorum. İki zincir. Diğer yandaki zincir boşluğuna tekli olarak devam ediyorum. Bu şekilde. İki zincirle bu ipimi burada bırakıyorum. Diğer renk ipimi alıyorum. Buradaki fıstığın tepesinden geçiriyorum. Bir zincir yapıyorum bu şekilde. Tekrar buraya yine aynı şekilde en baştaki iki fıstığın arasına üç tane yapıyorum. Arada iki zincir, ikinci yapıyorum. Arada iki zincir, üçüncü yapıyorum. Modelimiz boyunca bu şekilde hep aynı devam edecek. üç tane. iki zincir yapıyorum. Yan tarafa tekli bir tane yapıyorum zincir boşluğuna. Kapatıyorum. iki zincir. Diğer zincir boşluğuna da bir tane yapıyorum. Kapatıyorum. iki zincir ve diğer yan tarafa zincir boşluğuna bir tane yapıyorum. İki zincirle diğer renk ipimize geçeceğiz. Bu şekilde istenilen büyüklüğe kadar örelim. Hep en baştaki iki fıstığın arasında üç tane olacak.
Evet, bu şekilde ben biraz örgümüzü ördüm. Biraz daha birlikte örelim. Hem de püf noktasını göstermek istiyorum. Burada mavi ipimde kaldım en son ve bu şekilde iki zincirle her zamanki gibi iki zinciri yaptım. Buraya en başa tığımı geçirdim. Ve buraya geçişte buradaki ipimi, bu ipimi biraz bol bırakıyorum. Örgümde kastırma olmasın diye buradaki ipimi şu şekilde bol bırakalım ve örgümüze devam edelim. Örgümüzde kastırma olmaması için bol bıraktık. Arada iki zincir aynı yere ikinci yapıyorum. Kapatıyorum. Arada iki zincir aynı yere üçüncü yapıyorum. İki zincir, diğer zincir boşluklarına tekli yapıyorum. Bu ipimi de böyle örüyorum. Birlikte örüyorum. Arada iki zincir. Evet, bu şekilde bu ipleri biraz bol bırakarak dikkat edelim. Örgümüzde kastırma olmasın. Biraz çok bırakalım iplerimizi. Buradaki alttaki ipi biraz çok bırakalım. Kastırma olmasın örgümüzde. Evet, bu şekilde örgümüzü tamamlayalım. Evet, ben örgümü istenilen büyüklüğe kadar ördüm. Hemen sayısını da söyleyeyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve on dört tane fıstık var. on dört tane olasıya kadar ördüm. Siz isterseniz biraz daha büyük örebilirsiniz ya da küçük de örebilirsiniz. Şimdi ise kenar kısmına geçelim. Kenar kısmına geçmeden önce hemen en son yaptığımı da buradaki fıstığın tepesine sabitleyerek ipimi koparttım. Hemen kenar kısmını da hemen yanından başlayalım. Herhangi bir köşeden de başlayabilirsiniz. İpimizi buraya sabitleyelim.
Bir zincir yaptım, ipimi sabitliyorum. üç zincir yaptım. Buraya bir adet fıstık yapalım. Kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. Tekrar tepeye bir fıstık. Kapattım. Bir zincir tepesine sabitliyorum. Bir zincir yapıyorum. Hemen yan tarafa geçiş yapıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir, tekrar tepeye bir fıstık yapıyorum. Bir zincirle tepesine sabitliyorum. Arada bir zincir. Zincir boşluklarına bu şekilde fıstık yapalım. Kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Tekrar tepeye bir fıstık. Kapattım. Bir zincir tepesine sabitliyorum. Bu şekilde zincir boşluklarına fıstık yapacağız. Kenar kısmında bu şekilde örelim. Bir zincir yapıyorum. Evet, bu şekilde bu sıranın sonuna kadar gelelim. Buraya kadar bu işlemi aynısını yapalım. Evet, ben buraya kadar geldim. Fıstık yaparak şöyle buraya kadar geldim ve iki zincir yapalım. Bir, iki zincir yapıyorum. Ve hemen yanındaki fıstığın tepesine buraya sabitliyorum. bir, iki, üç zincir yapıyorum. Aşağıya doğru bu şekilde kenarlarını dolaşacağız. üç zincir, şöyle bir aşağıya doğru gidelim. Bu şekilde yapalım. üç zincirle sabitliyorum aşağıya doğru.
Evet. Buradaki beyaz ördüğüm yere de en aşağıya geldim. Burada sabitliyorum. üç zincir yapıyorum. Yine yan tarafa bu şekilde geçiş yapalım. Bu şekilde geçiş yapıyorum buraya. üç zincir yaptım. Hemen beyazla ördüğüm fıstığın tepesine buraya sabitliyorum. Yine üç zincirle yukarıya doğru bu şekilde sabitleyerek çıkalım. üç zincir yapıyorum. Yukarıya doğru çıkalım. Sabitlediğim yere de göstereyim. Şuralar. Buraya sabitliyorum. Evet, yukarıya doğru bu şekilde çıkalım. Son yere de yapalım böyle. Bir zincirle dönüyorum. Tersini döndüğüm zaman buradaki zincir boşluğuna sabitliyorum. Bir zincir yapıyorum. Tekrar düz dönüyorum. Devam ediyorum kenarını yapmaya. Kapatıyorum. Bir zincir. Tepeye bir fıstık. Kapattım. Bir zincirle sabitliyorum. Kapattım. Bir zincir sabitliyorum. Evet, bu şekilde kenar kısmını da bu şekilde tamamlayalım. Bu şekilde buraya kadar gelelim. Tekrar bir kere daha gösterelim. Evet, tekrar fıstık yaparak buraya kadar geldim. Şöyle tepesinde yapalım.
Tepesindeki fıstığı da yapıp bir zincirle buraya sabitleyelim. İki zincir yapıyorum. Buradaki son kalan yerin tepesine sabitliyorum. üç zincirle bu şekilde aşağıya doğru sabitliyorum. üç zincir yapıyorum. Sabitliyorum. Bütün kenarlarını bu şekilde yapalım. Evet, ördüm beyaz yere geldim. Buraya da sabitliyorum. Bu şekilde üç zincirle dönüyorum. Hemen bu karşı tarafa sabitliyorum. Buraya üç zincirle tekrar yukarıya doğru sabitleyerek çıkalım. Evet, bu şekilde aynı gösterdiğim yöntemle bütün kenarları bu şekilde yapacağız. Sabitlediğim yerleri de göstereyim. Bu şekilde yapalım.
Evet, en son yere de yapıyorum. Bir zincir yaptım. Ters çeviriyorum. Arkasından bu zincir boşluğuna sabitliyorum. Bir zincir yapıyorum. Dönüyorum, düz dönüyorum. Kenarını yapmaya devam ediyorum. Bu şekilde. Kenarını da aynı şekilde yapacağız. Bu şekilde yapalım. Bütün etraflarını aynı gösterdiğim yöntemle yapalım. Evet, kenar kısmını yapmaya devam ediyorum. Bu şekilde sonuna kadar geldim. Zincir yaparak buraya kadar çıktım. Ve bir zincir yapıyorum. Bir zincir yapalım. Dönüyorum lifimin arkasına, yine bu zincir boşluğuna buraya sabitliyorum. Bir zincir yapıyorum, dönüyorum. Buradaki fıstığın tepesine sabitliyorum. Bir kere daha sabitleyip ipimizi bir zincir çekerek kopartalım. Evet, bu şekilde örgümüz tamamlandı. Oldukça kolay hem de güzel bir lif modeli oldu. Şöyle gösterelim. Kanalıma abone olup beğenerek bana destek olabilirsiniz. Şimdiden çok teşekkürler. Sağ olun. Desteklerinizi mutlaka bekliyorum. Tekrar görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın.